Merhaba çocuklar, sizlerle bugün Ü sesinin dikte çalışmasını yapacağız. Şimdi sana bugün dağıtmış olduğum fotokopiyi önüne al ve benimle beraber sırayla yapmaya başla. Haydi bakalım, ilk gördüğün varlık nedir? Ütü. Senden ütü yazmanı istiyorum. Ü, tü. Önce ü hecesini yazıyorsun, sonra tü hecesini yazıyorsun. Ü, tü. Ü, tü. Ü, tü. Haydi bakalım. Bekliyorum. Yazdıysan seninle beraber ütü yazıyoruz. Önce ü yazıyorsun. Sonra da tü hecesini yazıyorsun. Tü. Bak bakalım doğru yazdın mı? Ü, tü. Aferin. Geldim tül. Tül yazıyorsun. Tül. Tül. Önce tü hecesini yaz. Tü. Tül. Haydi bakalım tülü yazıyoruz. Tü. L. Tül. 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 Şimdi ünlü yazıyorsun. Ünlü. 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 Önce ün, sonra lü yazıyorsun. Ünlü. Ünlü. Haydi yazalım ilk hecemizi. Ün. Toplam dört tane harf yazman lazım. Önce birinci hecemi yazdım. Ün. İkinci hecemi yazıyorum. Lü. Ün. Lü. Ün. Lü. Şimdi yazıyoruz sizinle. Bir noktalama işareti olan ünlem. Ün. Lem. Önce ün hecesini yazıyorsun. Sonra lem hecesini yazıyorsun. Ün, lem, ün, lem, ünlem, ünlem. Haydi bakalım beraber yazalım. Önce ün yazıyorum. Ün, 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 ünlem, lem, ünlem, ünlem, ünlem. Yazdık ünlemi. Hatta şu l sesini düzeltelim. Ünlem. Yazdın ünlemi. Geldim. Bu kızımızın saçlarına dikkat et. Kızımızın saçları lüle lüle. O zaman ben lüle yazacağım. Lüle. Lüle.
Lüle. Önce lü, sonra L hecesini yazıyorsun. Lüle. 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 Önce lü yazıyorsun. Lü. Lü. Sonra L. Lüle. Ülke yazıyoruz çocuklar. Ülke. Birinci hecen ül, ikinci hecen k. Ülke. Ülke. Haydi ilk heceyi yazalım hep beraber. Ül. Ül. İkinci hecem K. Ülke. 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 Hadi bakalım buraya küme yazıyoruz. Küme. Daireler, üçgenler ve kareler birer küme olmuşlar. O zaman ben buraya küme yazıyorum. Küme. Birinci hecen Q, ikinci hecen M. Toplam dört harf yazıyorsun. Küme. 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 Haydi birinci heceyi yazalım. Kü. Küme. M. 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 Küme. Küme. Senin. Şimdi tünel yazıyoruz çocuklar. Tünel. Birinci hecen tü, ikinci hecen nel. Tünel. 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 Haydi bakalım birinci heceyi yazdın. Tü. Tü. Tünel. Haydi bakalım ben yazıyorum birinci heceyi. Birinci hecem tü. İkinci hecem nel. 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 Tünel. Hadi bakalım yazıyorum, kontrol et. Tünel. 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 Tüneli yazdık. Şimdi geldim buraya. Menü. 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 Önce M, sonra nü hecesini yazıyorsun. Önce M, sonra nü hecesini yazıyorsun. Menü. Menü. Bekliyorum. Menü. Menü. Önce M hecesini yazıyoruz. Hadi bakalım. Sonra nü hecesini yazıyoruz. Nü. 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 M.
Nü. Menü. Menü. Menüyü yazdık. Kontrol et bakalım. Evet çocuklar, burada bir erkek var. Bunun ismi Ümit. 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 Önce Ü, sonra mit yazıyorsun. Ümit. Ü'yü büyük yazıyorsun çünkü özel isimler ne yapıyordu? Büyük harfle başlıyordu. Haydi bakalım. İlk hecem Ü. Büyük Ü harfini yaptım. Üzümün Ü'sü. Ümit. Mit. Mit. Mi. Dudaklarım kapalı bak. Mi. Mi. Hmm derkenki ses. Mi. Ümit. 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 Geldim buraya. Arabaların içinde kullanılan bir malzeme. Akü. Akü. Birinci hecem A, ikinci hecem Q. A, Q. A, Q. Önce A hecesini yazdım. İkinci hecem Q. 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 A, Q. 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 Haydi bakalım. Akü'yü yazdım. Geldim buraya. Çocuklar kakül yazıyorum. Kakül. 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 Önce K hecesini yazıyorsun. Sonra kül hecesini yazıyorsun. K, kül. K. Önce K yaz bakalım. K, K, K. Hadi yazıyorum ben de, kontrol et. K, kül. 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 K, kül. K, kül. K, kül yazdın. Çocuklar şimdi kütük yazıyoruz. Kütük. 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 Önce kü, sonra tük yazıyorsun. Kü, tük, kü, tük. Önce kü yazıyorsun. Kü, kü, k, ü, kü. Sonra tü, tü, tük, kütük. Hadi yazalım. Birinci hecem kü.
İkinci hecem tük. Önce tü yaz. Kütük. K. Kütük. Kütük. Kütük yazdık. Buraya şimdi çocuklar sizinle mülk yazacağız. Mülk. Mülk. Sonda iki tane harf var. Direkt çıkararak söyleyeceğim. Mülk. Önce mü yazmanı istiyorum. Mü. Mü. Önce mü yaz. Mü yazdıktan sonra yanına mül, mülk. Mülk. Mül, mülk. Mülk. Gördün mü? Mülk yazdık. Mülk. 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 Evet, buraya geldik. Buraya hep beraber ülkü yazıyoruz çocuklar. Ülkü. Ülkü. Kızımızın adı Ülkü. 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 Önce ül hecesini yaz. Ül. Ül. Hadi ben de yazıyorum. Önce ül hecesini yazalım. Ülkünün ülünü yazdık. Ül. Şimdi kü hecesini yazıyorsun. Ül yazdık. Şimdi kü hecesini yaz bakalım. Kü. Ül. Kü. Şurada geri kalan üç tane kelimeyi de senin yazmanı istiyorum. Kolay gelsin.